Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Topal. Yoldan geçerken bir tapınak gördüm. Size onu da göstermeyi ve birlikte keşfetmeyi sizinle düşündüm. İsterseniz hadi videoya geçelim. Burası kapalıymış ama arabayı yine de buraya koydum yani. Sanırım burasıydı arabanın parkı. Çok harika değil mi girişi sizce? Yani tabii ki bu tapınağa gidiyorum diye Budist değilim. Şimdi öyle yorumlar falan yapmayın. Sadece hoşuma gidiyor şu giriş kapıları vesaire, böyle devasa girişleri. Merdiven var. Bir de şöyle bir giriş var. İkisi de oraya çıkıyor sanırım. Biz giderken buradan gidelim. Nirvana'ya yükselirken. Burada gayet ışıklar falan da var. Şu anda akşam saat 6 gibi falan. Çok büyüleyici bence. İmparatorluk sarayına gidiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Bayağı bir mesafe çıktık ya. Baksana çok çılgın. Yoruldum yani. Bu dizaynı harika buluyorum. Çok seviyorum böyle. Hatta bir gün ileride evim olursa çatısının kenarını böyle yaptırırım diye çok önceden kendime söylemiştim. Daha yolumuz var, bitmedi. Bu kadar mı? Değil tabii ki. Burada yine var. Hala bitmedi. Şurada kısa bir mola verelim. Bu merdivenler bayağı yüksek. Yani öyle normal değil. Manzara gitgide güzelleşiyor. Sanırım bir yol ayrımına geldik şimdi. Hep öyle değil midir? Bir yol ayrımı vardır hayatımızda. Sağdan mı gideceğiz yoksa soldan mı gideceğiz? Sağdan gidersek sonunu göremedim. En iyisi biz bir soldan gidelim. Bakalım ne varmış. Çok egzotikleşti yalnız ortam. Akşamüstü de inceden tırsmıyor da değilim yani. Ama Japonya'nın güvenli olduğunu biliyorum yani. Karşıma buradan biri çıkıp bana ateş etme ihtimali yok. Sanırım burada duanı yapıyorsun ve buraya paranı atıyorsun, bağış kutusu. Üzerinde yazmıyor ama böyle yapıp ellerini böyle kapatıp duanı yapılıyorsun, eğiliyorsun. Ondan sonra duan kabul oluyor veya olmuyor. Orası ayrı bir konu. Tabii ki herkesin inancına saygı duymak gerekir. Ben size sadece şöyle göstermek istedim. Kim nasıl dua ediyor beni ilgilendirmez. Şöyle burada yavrusu da var. Aslında bu burayla ilgili araştırma yapıp daha size daha iyi bilgiler verebilirdim ama bu da çocuklar için olabilir. <laughs> Tamamen atıyorum şu an, bu konuyu araştırmadım. Ama Nirvana mevzusunu biliyorum yani. O İslamiyet'te de var. Başka dinlerde de var. Hristiyanlıkta da var. Budizm'de de var. Yani hepsinde yüksek bilinç seviyelerini gösteriyor aslında yani benim çıkarımıma göre. Ama gerçekten huzur verici bir yer. Şimdi şöyle de yol gidiyor. En iyisi biz şu merdivenlerden geri aşağıya inelim. Bu arada bir Budist ayinine katılmıştım. Su akıyor mu bir kontrol edelim. Tabii ki akıyor.
Buraya ışık bile koymuşlar. Demek ki gece gelip dua eden de var. Bilmiyorum. Buranın papazının evi yok yalnız. Papaz Ona Sama mı diyor? Ne diyorlar ona? Bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz. Şu merdivenlerden çıkıp o taraftan sanırım geri dönüş var. Oradan aşağı geri geleceğim. Ya bir merdiven yapmışlar. Zaten buradan çıkınca yoruluyorsun, tamam mı? Yorulunca da mola yaptığın yerde rahatlıyorsun. Aa diyorsun ki bana bu tapınak iyi geldi. İyi gelmedi. Sen yukarı çıkarken yoruluyorsun. Orada bir oh be diyorsun. Aa, buranın enerjisi çok iyi. Ama gerçekten <laughs> doğanın içinde olduğu için, yani böyle ağaçlar, yeşilliğin içinde olduğu için huzur verici. Bu nefsin mertebelerini temsil ediyor şu an. Kötülükler, zina, alkol, ne deniyor başka, işte aklınıza ne geliyorsa çıkarken onları düşünüp geride bıraktığınızı düşünüyorsunuz. Nefes nefese kaldım. Yani bakın, bütün bu bölgede yaşayan insanlar böyle aşağıda. Tapınak şehrin hakim tepesinde. Az önceki dolaştığımız yer şura mıydı? Sanırım şuraydı burası. Biz oradaydık, oradan buraya geldik. Ama onun da aynı video koyacağım mı bilmiyorum. Az önceki dedim ama ayrı ayrı yapsam daha iyi olur. Evet, buradan giriyoruz. Burası o adamın kaldığı ev. Burada daha büyüğü var. Buraların bakım onarım işleri nasıl oluyor diyorsanız, bu bölgede doğmuş, eğer bu tapınağa kayıtlıysanız, siz atıyorum İstanbul'a da gitseniz, Tokyo'ya da gitseniz, Osaka'ya da gitseniz, buraya kayıtlıysanız buraya bağışınızı yapmak zorundasınız. Devlet hiçbir şekilde hiçbir dini kuruluşu, inanç sistemini desteklemiyor maalesef. O yüzden de herkes kendi inandığı değerlere kendisi sahip çıkmak zorunda. Daha önceden destek vermiş. Yani bundan kaç yıl önce, bayağı bir yıl önce yani destek vermiş. Ama şu anda destek vermiyor. Herkes kendi inancını yaşatmak için elini cebine atması gerekiyor. Burada büyük bir ateş yakabilmek için bir şey var, görüyorsunuz. Buna ne deniyor Türkçe bilmiyorum. Kazan. Küller orada. Odun burada. Tütsülü şeyler de bunda yapılabilir bence. Böyle bir duman etrafı sarar ve güzel olur.
İyi bir yer ya. Gerçekten. Yani şehirde bu kadar yeşil olan başka bir yer yok yani. Bu gelmiş olduğum bu bölgede hani deniz kenarında yok. Ormanlar zaten hep böyle, Japonya'nın ormanları, yeşillik çok burada yani. Orası ayrı bir konu da. Burası da gerçekten bayağı yol sürekli ayrılıyor şimdi. Biz iyi yola mı kötü yola mı düşeceğiz ona da karar veremedim. Gelin böyle gidelim en iyisi. Buradan geri döneriz sonra. Döneceğim döneceğim dedim, akşam ne olacak? Dönemeyip bu dağ başlarında kalmayayım sonra. Galiba buradan başka bir yol var buraya. Onu da öğrenmiş olurum. Şurada bir patika yol varmış. Buranın şu an en yüksek kısmındayım yani. Denizin. Burada ağaçlar var görüyorsunuz. Meyve ağacı olabilir ama benim o konularda çok şeyim olmadığı için, bilgim olmadığı için hangi meyve ağacı bilmiyorum ama ağaçlar bodur. Hangi meyve ağacıysa toplaması kolay olacak. Böyle dalından çık. Gerçi benim boyum 1.80 ama şurada betonla aramızda mesafe de var. Armut ağaçları falan var böyle gördüm, portakal mortakal da. İnanın bu hangi meyve bir fikrim yok. Bu yol sanırım böyle bir döne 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 aşağıya iniyor herhalde. Bakayım. Hayır. Çok acayip bir yere geldim ha. Evet. Şimdi burada da yol ikiye ayrılıyor. Düz mü gideceğiz, aşağı mı ineceğiz? Evet, böyle kamerada görüküyor mu bilmiyorum ama görünüyor mu bilmiyorum ama lakin şöyle yol döne döne bu dağdan aşağıya iniyor. Arkadaşlar manzara çok 10 numara. Burada güzel ızgara yapılır şuraya. Barbekünü kuracaksın. Doğayla iç içe. Ama adamların camisi var burada. Yaptıracaklarını zannetmiyorum. Neyse ben o yoldan gideyim. Bu yolu da merak ettim gerçi ama.
Yol ayrımına kadar gideyim. Tekrar size aynı yeri izlettirmeyeyim. Yol ayrımında görüşürüz. Evet, yol ayrımına geri döndüm şu anda. Az önceki geldiğimiz yer burası. Ben buradan sağ tarafa gitmiştim. Videoyu izlediyseniz göreceksiniz. Yol dönüyordu. Ben de geri döndüm. Bu taraftan gitmek istedim. Burası da oraya bağlanır gibi gözüküyor ama hadi hayırlısı bakalım. Yolları daha yeni buranın. Şurada çocuk parkı falan da var. Çocuklarını dua yapmaya getirenler demek ki oynayacak bir şeyler de olmasını istiyorlar. Evet, mantıklı. Bence camilerin içinde de çocuk parkı yapılabilir. Değil mi? Ama ne yapacağım şimdi ben ya? Buradan da bir yol gidiyor abi. Her yerden her şeye yol gidiyor. Bence buradan gideyim. Patika yol aşağıya iniyor. Önce oraya biraz daha bakalım mı? Doğayla iç içe. Tabii ki burada belli bir süre durur. Ne deniyor? Böyle İslam'da da var, bütün dinlerde de var. Böyle kendi başına kalırsan neden yaşıyorum, düşünüyorum, o halde varım. Vesaire vesaire gibi filozof olabilmemiz hiç de işten bile değil. Gayet çılgın şeyler var. Papazın evini buldum galiba arkadaşlar. Takeler var. Bunlara Türkçe ne deniyor bilmiyorum. Türkiye'de hiç görmedim çünkü. Şöyle. Oo. Bu adam burada ölür mü ya? Galiba burada da kimse yaşamıyor. Burası da dua etmek için. Böyle aşağıya doğru evler var bak, görüyorsunuz. Muhakkak bu papazın biri burada yaşayacak yani. Biri olacak ama burada şu anda kimse yok. Burada da bir dua, başka bir ayin. Hepsi değişik değişik. Hepsinin ne işe yaradığını bilemiyorum. Oradaki kutsal sudan içiyorsun. Yani kutsal su derken sudan içiyorsun. Ellerini yıkıyorsun, yüzünü yıkıyorsun. Ama burada yaşasan yani doğanın içindesin şöyle. Mis gibi yer. Burada yaşayan ölmez. Böyle virüs, hastalıklar, kirlilik, kirli hava, oksijen basılıyor 24 saat, 12 saat bu ağaçlar. Sanki buranın bir akustiği var gibi geldi bana. Burada merdiven devam ediyor. Ya ben bunu çekerim de bu kadar uzun insanları sıkmak istemiyorum yani. Ta inerim aşağıya kadar bakarım. Gel geri dönelim en iyisi biz.
O patika yoldan devam edelim. Çok harika yerlere geldim bugün. Bakın oradan güneş ışığı objektiflerimize hafif yansıyor. Çok mutlu bir yaşam sürülebilir burada. Tabii ki ekonomik kaygılar olmadan. Kabile kurarsın burada ya. Şöyle geliyorsunuz, böyle hoş yapıyorsunuz ellerinizle. Bence bazı şeyler inandığın için oluyor. Burada böyle bu yıkanan tas mı? Bunların su içileni de var böyle. Şuradan da bir yol gidiyor. Buradaki aslanların yüzünün arkaya bakması ne anlama geliyor acaba? Ondan da bir fikrim yok. Ha, burası yola iniyor. Oradaki mevzuyu anladım. Az sonra size göstereceğim. Şimdi buradan mı geri döneyim bence? Daha önce gelmediğim bir yer olduğu için bilmiyorum yani. Hangi taraftan gitsem daha iyi olur. Size aslında hepsini göstermek istiyorum da sıkıcı olabilir. Ama bir mükemmel oksijen var. Bu ağaçlar çok dayanıksız arkadaşlar. Bunlar böyle bir orada kalmışlar ya, orada bir yıllar içerisinde organik şekilde çözülebilirler. Burayı da hiç böyle olduğunu bilmiyordum yani. Buranın yanından çok geçtim ama içinde bu kadar geniş şeyler olduğunu bilmiyordum. Şu belki bir para kutusu olabilir. Buranın toprağı çok yumuşak. Yol haricindeki yerler. Buradan kütükler kesilmiş. Ara beni diyor. Mükemmel bir yer ya. Nasıl buluyorsunuz burayı? Yorum atarsanız sevinirim. Beğeniyorsanız, beğenirseniz ona da sevinirim. Bir şey yapın yani. Destek olun bana. Amaç motivasyonumu artırmak ve daha güzel şeyler yapmamı sağlamak. Bu çiçekler iyiymiş. Bak burada da odunları var. Ya bu aynı filmlerdeki gibi bir sahne yaratmış adam. Tapınaklara, böyle büyük bilinen tapınaklara gezmeye gitmiştim ama böyle sıradan bir tapınağa gezmemiştim. Çok heyecan verici oldu. Az önceki yere ineceğiz buradan bak. Çok güzel. Çok güzel bir yol yapmış. Bu tapınağın geri kalan yarım kısmını da gezmemi istiyorsanız bir 100-200 yorum gelirse veya like mı diyeyim, nasıl oluyor, nasıl söylemem lazım? Yani istek olursa oraları da gezebilirim. Ben zaten gezmeyi seven bir insanım. Mükemmel değil mi ya şurası?
Bence harika. Tsunami. Tsunami olduğunda diyor buraya kaç diyor. Az önceki göstermiş olduğum yani videonun tamamını izliyorsanız eğer, şehir alçakta zaten. Şehrin en yüksek yeri bu dağ. Tsunami olduğunda diyor böyle yukarı doğru çıkmaya devam et dostum diyor. Bakın ormanın içine bile bu uyarıyı koymuşlar. Çünkü olabilme ihtimali var. Bu zamana kadar olmadığı olmayacağı anlamına gelmez. O yüzden de merdivenden çıkamayanlar, burada bir şey varmış bakın. Kırılmış. Şey kırılmış. Evet, yıkılmış. Evet, buranın bir çıt ses geldi. İnceden panik oldum. Buraya bakın. Bu taşlar buradan devrilmesin diye böyle bir şey yapmışlar. Demir, çelik karışımı bir şey. Böyle çok güçlü bir şey yani böyle. Taşlar oradan uçmasın diye uçmaya başlamış bakın orası. Bu ağacın da hayatını kurtarmışlar sanırım öyle yaparak. Çok iyi. Ya, bunun dışına bir normal bir bez bir şey. Ondan sonra bir de demir. Ama bu demiri öyle bir şey yapmış ki adam, böyle bir oynamasına imkan yok yani. Perde duvar gibi yapmış beton dökmeden, o çelik herhalde. Az önce girişte girdiğimiz yer sanırım. Burası aynı oraya çıkacak. Aşağı inmesi daha zevkli. Buralarda yılan falan da var ha, sesler geliyor. Evet. Şu an aşağı iniyoruz. Şehir dediğim gibi bu şekilde deniz seviyesinde yani. Hatta altında da olabilir. Bir tsunami olsa maşallah buralar böyle. Aynı 2011 tsunami'yi izlediyseniz görürsünüz, buralar böyle bir dağ seviyelerine kadar siler süpürür yani. Bir temizlik yapar. Evet, tsunami tabelalarını görmeye devam ediyoruz. Olursa diyor kaç diyor buraya. Ne yapıyoruz? Eğer deniz kenarına Utsumi'ye geldiysek bu dağı buluyoruz muhakkak. Lazım bize çünkü. Tsunami alarmı verilince buraya kaçmamız gerekiyor. Bizi ne ilgilendiriyor demeyin. Olur da gelirsiniz Japonya'ya, bir şu denizi göreyim dersiniz.
Yol kenarında tesadüf denk geldiğim bir yerin videosunu çektim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.